Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün burada, Galatasaray'ımızın tarihine damga vuracak bir olayı konuşmak için toplandık. Gözlerimizi dört açalım, çünkü İstanbul'a büyük bir yıldız geldi. Ama önce, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Taraftarımızın desteği, bizim için her şey demek. Şimdi gelelim asıl konuya. Fenerbahçe'nin yıldızı, İstanbul'a ayak bastı ve Galatasaray ile sözleşme imzaladı. Evet, doğru duydunuz. Bu transfer, sadece sahada değil, tribünlerde de büyük yankı uyandıracak. Hangi oyuncudan bahsediyoruz? Hemen söyleyelim, Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı, Galatasaray'ın renklerine büründü. Bu transfer, futbol camiasında bomba etkisi yarattı. Öncelikle, bu oyuncunun İstanbul'a gelişi, taraftar arasında heyecan dalgaları yarattı. Taraftarlar, bu transferle birlikte Cimbom'un gücünün daha da artacağını düşünüyor. Peki, bu transferin detayları neler? Yıldız oyuncu, Galatasaray ile üç yıllık bir sözleşme imzaladı. İddialara göre, yıllık maaşı da dudak uçuklatan cinsten. Bu transfer, sadece bir futbolcu transferi değil, aynı zamanda rakibimize büyük bir darbe. Fenerbahçe'nin en değerli oyuncularından birini alarak, onların moralini bozdular. Tribünlerde büyük bir coşku yaratacak. Taraftarlar, bu transferin takıma katacağı dinamizmi ve gücü konuşmaya başladı bile. Transferin arkasındaki strateji de hayli ilginç. Galatasaray yönetimi, bu hamle ile hem takımın gücünü artırmayı hem de Fenerbahçe ile olan rekabeti daha da kızıştırmayı hedefliyor. Sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir mesaj. Cimbom, her zaman zirvede kalmak istiyor. Bu transfer, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşma yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Taraftarlar, bu transferin şampiyonluk yolunda nasıl bir etki yaratacağını merakla bekliyor. Bunun yanında, bu transferin Fenerbahçe camiasında yarattığı etki de oldukça büyük. Onların yıldızını kaybetmeleri, elbette ki büyük bir kayıp. Taraftarlar, bu duruma nasıl tepki verecek? Sosyal medyada yankıları şimdiden başladı. Fenerbahçe'nin taraftarları, bu durumu kabullenmekte zorlanacak gibi görünüyor. Özellikle, Galatasaray'ın bu transferle rakiplerini nasıl zorlayacağını düşünmek bile heyecan verici. Şimdi, bu transferin takıma katacağı heyecanı düşünelim. Yıldız oyuncunun sahaya çıkmasıyla birlikte, Galatasaray'ın oyun dinamikleri değişecek. Bu transfer, sadece bir oyuncunun gelmesi değil, aynı zamanda takımın psikolojik olarak da güçlenmesi demek.
Taraftarlar, bu yeni transfer ile birlikte şampiyonluk hayallerine bir adım daha yaklaşacaklarını hissediyorlar. Bu ruh hali, Cimbom'un gücünü artıracak. Son olarak, bu transferin Galatasaray camiasında nasıl bir etki yaratacağı konusunda yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce bu transfer, Galatasaray'a ne kazandıracak? Bu yeni yıldızın ilk maçında neler bekliyorsunuz? Merakla yanıtlarınızı bekliyoruz. Şimdi, bir sonraki bölümde bu transferin detaylarını ve olası sonuçlarını konuşmaya başlayacağız. Kaçırmayın. Galatasaray taraftarları. Bugün sizlere Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusunun İstanbul'a gelişi ve Cimbom ile imzaladığı sözleşmenin detaylarını anlatacağım. Bu transfer, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasında önemli bir adım. Hadi başlayalım. Fenerbahçe'nin gözdesi, İstanbul'a ayak basar basmaz büyük bir merakla karşılandı. Stadyumun kapıları açık, taraftarlar coşkulu. Cimbom, bu transferle birlikte rakiplerine bir mesaj gönderdi. üç yıllık sözleşme imzalanması ise, hem oyuncunun hem de kulübün uzun vadeli hedeflerini gösteriyor. Peki, bu transferin arka planında neler var? Yıldız oyuncunun Galatasaray'a katılması, sadece kadronun güçlenmesi anlamına gelmiyor. Aynı zamanda takımın psikolojik olarak da güçlenmesine neden olacak. Fenerbahçe forması giymiş bir oyuncunun, Cimbom'un saflarına katılması, taraftarın gözünde büyük bir anlam taşıyor. Bu transferin, hem taraftarlar hem de oyuncu için ne denli önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Transferin detaylarına baktığımızda, oyuncunun yıllık maaşının oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu, Galatasaray'ın hedeflerini gerçekleştirmesi için gerekli bir yatırım. Taraftarlar, bu tür transferlerde her zaman kulübün geleceğini düşünmeli. Bu oyuncunun, takımın dinamiklerine nasıl katkı sağlayacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Şimdi gelelim, bu transferin Galatasaray'ın rekabet gücüne olan potansiyel etkilerine. İlk olarak, takımın mevcut oyuncularıyla olan uyumu çok önemli. Yıldız oyuncunun, takım arkadaşlarıyla olan ilişkileri, sahadaki performansını doğrudan etkileyebilir. Galatasaray, bu sezon şampiyonluk hedefliyor ve bu transfer, o hedefe ulaşma yolunda büyük bir adım. Fakat burada bir soru var, bu transfer, mevcut oyuncular arasında rekabete neden olabilir mi? Herkesin bildiği gibi, rekabet, takımı daha iyi hale getirir. Ancak bazı oyuncular, kendilerini tehdit altında hissedebilir.
Bu durum, takım içindeki dinamikleri değiştirebilir. Ama unutmayalım ki, Galatasaray'ın tarihi her zaman rekabetten beslenmiştir. Bu tür durumlar, takımın gücünü artırır. Taraftarlar olarak, bu transferin etkilerini sabırsızlıkla bekliyoruz. Üzerinde durmamız gereken bir diğer konu ise, bu transferin sezon hedeflerine olan etkisi. Galatasaray, bu sezon hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da büyük bir başarı hedefliyor. Bu transfer, Cimbom'un bu hedeflere ulaşma potansiyelini artırıyor. Taraftarlar, bu yıldız oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte şampiyonluk için umutlarını yeniden yeşertmiş durumda. Son olarak, taraftarların bu transfere olan tepkileri oldukça merak ediliyor. Bazıları sevinçle karşılayacakken, bazıları ise endişeli. Peki, siz Galatasaray taraftarları, bu transferin takımınıza nasıl bir etki yaratacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, Galatasaray her zaman daha iyisini hedefler. Şampiyonluk yolunda bu transferin getirileri büyük olabilir. Şimdi gözlerimiz, bu yıldız oyuncunun sahada nasıl bir performans sergileyeceğinde. Gelecek günlerde neler olacağını birlikte göreceğiz. Cimbom'un gücü her zaman yanımızda. Galatasaray'ın Fenerbahçe'den transfer ettiği yıldız oyuncunun etkileri, sadece sahada değil, taraftarın kalbinde de yankı bulacak. Bu transferin, Cimbom'un rekabet gücünü nasıl artıracağını ve sezon hedeflerine ulaşma konusunda ne gibi katkılar sağlayacağını hep birlikte değerlendirelim. Öncelikle, bu transferin Galatasaray için ne anlama geldiğine bakalım. Fenerbahçe'nin önemli bir ismini kadrosuna katan Cimbom, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda büyük bir motivasyon kaynağı elde etti. Bu transferle birlikte, Galatasaray'ın rekabet gücü ciddi anlamda artmış durumda. Ligdeki rakiplerine karşı daha güçlü bir pozisyon elde eden takım, şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmış oldu. Kendi sahasında oynayacakları maçlar artık daha heyecanlı geçecek. Taraftarların stadyumu doldurması an meselesi. Ancak, bu transferin getirdiği sadece olumlu yansımalar değil. Takımda oluşabilecek dengeler de dikkatle izlenmeli. Yeni bir yıldızın kadroya katılması, mevcut oyuncular arasında rekabeti artıracak. Bu da bazı oyuncuların performansını yükseltebilirken, bazıları için tehlike çanları çalıyor. Takım içindeki dinamiklerin nasıl şekilleneceği, ilerleyen haftalarda belirginleşecektir. Fenerbahçe'den gelen bu yıldızın, Galatasaray'daki rolü büyük önem taşıyor. Takımın oyun yapısına nasıl uyum sağlayacağı, teknik direktörün planlarıyla ne kadar örtüşeceği merak konusu. Eğer her şey yolunda giderse, Galatasaray'ın hücum gücü ciddi anlamda artabilir.
Özellikle büyük maçlarda, bu oyuncunun tecrübesi ve yetenekleri, takımın en kritik anlarında devreye girebilir. Bu durum, rakip takımlar üzerinde psikolojik bir baskı oluşturacak, Cimbom taraftarına ise büyük bir heyecan yaşatacak. Diğer taraftan, Galatasaray'ın bu sezondaki hedefleri de oldukça iddialı. Şampiyonluk, Türkiye Kupası ve Avrupa'daki başarılar, her Cimbom taraftarının rüyası. Fenerbahçe'den gelen bu transfer, bu hedeflere ulaşmak adına önemli bir araç olabilir. Ancak, bu oyuncunun performansının yanı sıra, takımın genel uyumunun da dikkatle izlenmesi gerekecek. Şu anki tablo, Galatasaray'ın uzun bir yolculuğa çıktığını gösteriyor. Taraftarlar ise bu gelişmeye nasıl tepki veriyor? Sosyal medya, Galatasaray taraftarının duygularını ifade ettiği bir platform haline geldi. Bazıları bu transferi coşkuyla karşılarken, bazıları ise geçmişteki rekabetin etkisiyle şüpheci yaklaşıyor. Acaba bu transfer, takımın içindeki dengeleri nasıl etkileyecek sorusu, birçok taraftarın aklını kurcalıyor. Sabırsızlıkla beklenen büyük maçlar öncesinde, bu yıldızın performansı, Galatasaray'ın genel başarısını doğrudan etkileyecek. Sonuç olarak, bu transferin Galatasaray için taşıdığı değer, sadece sahada değil, taraftarın kalbinde de büyük bir yankı bulacak. Cimbom'un bu yeni yıldızı, umut ve belirsizlik dolu bir hikayenin başlangıcını simgeliyor. Peki ya siz taraftarlar, bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yeni oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte, Galatasaray'ın sezon hedeflerine ulaşabileceğini düşünüyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Selam Cimbom taraftarı. Bugün burada, İstanbul'a yeni gelen ve Fenerbahçe ile sözleşme imzalayan yıldız oyuncumuzun etrafında dönen tartışmaları, umutları ve geleceğe dair belirsizlikleri masaya yatıracağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Fenerbahçe'den transfer edilen bu muazzam yetenek, Galatasaray'ın kadrosuna katıldığı günden beri gündemden düşmüyor. Taraftarlar arasında bir heyecan fırtınası var. Kimisi bu transferin takımın gücünü katlayacağını düşünüyor, kimisi ise acaba doğru bir hamle mi diye sorguluyor. İşte bu karmaşık duygular içinde, Cimbom'un geleceği için neler olabileceğine dair bazı tahminlerde bulunacağız. Öncelikle, taraftarların bu transfere gösterdiği tepkiler oldukça çarpıcı. Bazı taraftarlar, bu transferin Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük adım olduğunu savunuyor. Artık eski günlerimize dönebiliriz, diyorlar. Özellikle, bu oyuncunun Fenerbahçe'deki performansı ve yetenekleri göz önüne alındığında, taraftarlar büyük bir umut besliyor.
Ancak, diğer yandan bazıları, bu transferin geçmişte yaşanan bazı tartışmalara ve polemiklere sebep olabileceğinden endişe ediyor. Fenerbahçe'den gelen bir oyuncu, Cimbom için ne kadar doğru bir seçim sorusu gündemdeki yerini koruyor. Bu noktada, sosyal medyadaki tartışmalara bakmak lazım. Twitter'da ve Instagram'da taraftarların yorumları adeta bir savaş alanı haline gelmiş durumda. Kimisi bu transferin Galatasaray'ın gücünü artıracağına inanıyor, kimisi ise, bu kadar tartışmalı bir isimle yola çıkmak ne kadar akıllıca, diye soruyor. Bir taraftan Galatasaray'ın geçmişteki rekabet ruhunu canlandırma isteği var, diğer taraftan ise Fenerbahçe taraftarlarının tepkileriyle yüzleşme korkusu. İşte bu karmaşa, İstanbul futbolunun büyüsünü bir kez daha gözler önüne seriyor. Şimdi ise geleceğe dair belirsizlikleri ele alalım. Bu transfer, Galatasaray için ne anlama geliyor? Sezonun kalan kısmında bizi neler bekliyor? Takımın içinde bir çatışma mı yaşanacak, yoksa bu oyuncu, Cimbom'un şampiyonluk yarışındaki en büyük kozu mu olacak? Herkes bu soruların cevabını merak ediyor. Eğer bu oyuncu, takıma uyum sağlarsa, Galatasaray'ın sezon hedeflerine ulaşmasında büyük bir rol oynayabilir. Ancak, eğer uyum sağlamakta zorluk çekerse, takım dinamikleri bozulabilir ve bu da büyük bir hayal kırıklığı yaratabilir. Taraftarlar, bu belirsizliklerin ortasında umudunu koruyor. Bizim için her şey mümkün diyenler, bu sezonu heyecan dolu bir macera olarak görüyor. Cimbom'un taraftarları, her zaman olduğu gibi takımının arkasında durmaya hazır. Ama bu transferin getirdiği tartışmalar da kolayca unutulacak gibi değil. Gelecek maçlarda bu oyuncunun performansı, tüm bu tartışmaları sona erdirebilir veya daha da alevlendirebilir. Sonuç olarak, Galatasaray tarafında büyük bir heyecan ve belirsizlik hakim. Bu transfer, hem umutları artırıyor, hem de tartışmaları beraberinde getiriyor. Cimbom taraftarı olarak, bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bu transfer, takımın geleceğini aydınlatacak mı, yoksa daha fazla tartışmaya neden olacak mı? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Unutmayın, Galatasaray'ın hikayesi her zaman sürprizlerle dolu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, Cimbom. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.